Merhaba Milliyet nokta com nokta tr kullanıcıları. Bugünkü konumuz e, beynimiz, beynimizin işlevleri ve kapasitesiydi. E, şimdiki sorumuz ise birazcık kadınları, e, genç hanımları daha fazla ilgilendiriyor.
Evet.
E, aşık olmak beyinde nasıl bir etki yaratıyor?
Tabii beğenme beğenilme duygusu önemli bir duygudur. Her insan her insanı beğenmez. Aşk hormonu feniletilamin denen bir hormondur. Bu salgılandığı zaman karşı cinse e, olan duygu artar. Beğenme, birlikte olma, beğenilme duygusu artar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun aşırıya gitmesi bir obsesyondur, takıntı hastalığıdır.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla e, anormal e, davranışlar, e, çok aşırı olan olumsuz davranışların sebebi e, aşkın takıntıya dönüşmesidir.
Hı hı.
Aşk belli bir e, normal şekilde yaşanırsa beyni olumsuz etkiler, olumlu etkiler. Beynin kapasitesini arttırır, beynin kan akımını arttırır, kalp hız, kalbi hızlandırır, e, insanın iştahına biraz dizgin vurur.
Hı hı.
Bunlar hep e, vücudun karşı tarafı beğenilmesi için vücutta oluşan fizyolojik değişikliklerdedir.
Hı hı. Tabii. Bir de kişi kendisine daha fazla bakmaya başlıyor, bakımlı oluyor.
Daha fazla bakar. Evet, e, birçok gördüğü olayı görmezden gelir. Bu da bir ruh terapisidir.
Evet.
Yani fizyolojik olaylardır bunlar.
Hı hı.
Fakat bu iş aşırıya kaçtığı zaman takıntı hastalığına, obsesyon hastalığına dönüşür.
Hı hı.
Muhakkak tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Örneğin Mecnun bugün yaşasa muhakkak tedavi edilmesi gerekirdi. E, bu tür şeyler bir e, yücelik değil, tedavisi edilmesi gereken hastalık grubuna girer.
Hı hı. Yani karşıdaki kişiye değil de aşka aşık olmak kişiyi yoruyor.
O yüzden aşkın, evet, evet, yorar. Aşk e, makul ölçülerde beynin kapasitesini arttırır, beyine faydası vardır. Fakat belli bir noktadan sonra iş çığırından çıkmışsa beyine zararı ve vücuda zararı büyüktür.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.